Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, bir tür duyuru videosuyla karşınızdayım. E, bu duyuru ne olacak? E, kanalımı kapatıyorum, yeni kanal açacağım. Link aşağıda olacak. Neden kapatıyorum? Öncelikli sebebi copyright yemiştim. E, o copyright'ı e, hakkımı mesela üçten ikiye düşmüştü. Tekrar üçe çıkarmak için. İkinci sebebi ise e, ad değiştiremiyorum ve bu ad değiştirememem beni şey bozuyor, sinir ediyor. Daha önceden değiştirmiştiniz bilmem ne Google Google şey ad politikası falan diyor orada. Ee, değiştiremezsiniz falan diyor. Bu durumda beni rahatsız ediyor. Ee, bu yüzden kanalımı değiştiriyorum. Link aşağıda olacak. Söyledim bilmiyorum. Ee, şey kaldığımız mesela şu anda tek bir tane serim var. Neydi? Skyblock. Ee, o seriye kesinlikle kaldığımız yerden, yani sıfırdan değil de yeniden devam ediyoruz. O bıraktığım yerden. Bu kanalın son son bölümünden bir sonraki bölümünü atacağım o kanala. Herhalde direkt atarım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.